cemiyetimizi, değerli vekillerini saygı ve, ve sevgi ile selamlarım. <laughs> Aziz arkadaşlarım, Eylül Milen siyasi ve iktisadi buhranlardan eşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. siyasi buranın mahiyeti silahları bırakma konferansının müşküllerinde ulasa olarak müşahede edilir. Sadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş, ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatimiz şart, Beğenliler, siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. biz sadi genişliğin temelini de ancak her milletin vefahla yaşamaya, ilerlemeye afkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz.